Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şarkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar aramı, açma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelir.
Ne oldu kızım?
Kızım. Kızım. Ne oldu? İncim, kızım daha iyisin değil mi?
Annem. Sağ ol annem, daha iyiyim.
Al bak nane limon kaynattım, bunu da iç. Midene iyi gelir. İç iç.
Çok sıcak anne.
E sıcak içilir o kızım.
Biraz da olsun içeyim.
Ama şey yapma.
Tamam içeceğim.
Sıcaklığını geçir.
Vallahi içeceğim.
İyi. Yatacaksın artık.
Aha.
Yat dinlen tabii. Ya. Ya demeyeyim demeyeyim diyorum ama diyeceğim galiba.
De annem gel otur söyle şimdi dert olur o sana sabaha kadar. Ne oldu?
Kızım ya.
Hı.
Çok yiyorsun bu arayı.
Ya sen öyle değildin eskiden, yemezdin, seçiciydin, mıy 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 mıy. Şimdi maşallah önüne ne koysam yiyorsun, tatlısı, tuzlusu, ekşisi, acısı. Çok yedin tabii miden de yeter artık yeme dedi. Bunlar stresten oluyor. Sınav geçince şey olur. Ay ben de hamileyken aynı böyle senin gibiydim. <laughs> Ne yerdim, ne yerdim. Tatlıyı, tuzluya, ekşiye, acıya karıştırır yerdim. Baban derdi, hanım hanım beş yüz geliyor herhalde. Ne beş yüz? Doğra doğra şu kadar iki buçuk kilo abine doğurdum. Ama sen küçüklüğünde de böyleydin. Senin miden hassas, üzülünce falan hemen midene vuruyor. İçin ben aynı benim gibisin, dışın babaannen. Ama ne yapacaksın işte, o da iyi kadın, bakma özünde. Gerçi bana çektirdi o zamanında ama.
Anne, ben e, sabah erken kalkacağım ya.
Annem. Ay çenem düştü. Tamam. Hadi Allah rahatlık versin, güzelce dinlen. Şey kapıyı açık bırakıyorum. Bir şey kötülenirsen falan anne de ben hemen gelirim. Tamam mı kızım? Onu da iç sıcak sıcak. Ben kurban oldum.
Hamilelik belirtileri nelerdir? Mide bulantısı ve kusma, kokulara karşı hassasiyet, iştah artması ve adet kanamasının gelmemesi. Ben adet oluyorum. Hamile iken adet olunur mu? Hamilelikte oluşan kanamaların adetle bir alakası yoktur fakat... Ne? Kabus. Kabus mu? Allah'ım çok şükür. Geçecek. Uyursam geçecek. Uyursam hepsi geçecek.
Ee, ne kadar tuttu?
iki yüz elli lira.
Kart gireceğim.
Tabii var.
Temassız var. Şöyle okutabiliriz.
Bir saniye. Onaylandı, tamamdır.
Tamam.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bu pazar siz mi nöbetçisiniz?
Önümüzdeki hafta.
Tamam. Kartınızı alıyorum. Belki bir şey lazım olur ararım.
Tamamdır. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Hoş geldiniz. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Hoş buldum. Ee, şey, vitamin.
Hangi vitamini istersiniz?
Bunlar mı?
Evet. Konsantrasyon falan eksikliği için istiyorsanız e, B üç, B altı, B on iki, ginkgo biloba içeren vitamin kompleks var elimizde. Ee, öğrenciler genelde bunu tercih ediyor.
Hı. Hı. Ne kadar bu?
yedi yüz elli lira.
Şey,
Yani eğer pahalı geldiyse şöyle daha uygun fiyatlısı var içinde. Ee, daha az tablet var. dört yüz lira bunun fiyatı. Buna da bakabilirsiniz.
ben yanıma o kadar almamışım da yarın...
Anladım. Olur, olur tabii. Oo Mesude teyze, hoş geldin.
İlaçlarımı yazar mısın?
Hemen bakıyorum. Sen burada bekle, hemen bakıyorum teyze.
Abla, ne oldu?
Hı.
Bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı. Şey, müdür bey beni sordu mu?
Yo, sormadı.
Ha iyi. Sen ne yaptın?
Ne yaptım? Öğretmenler odasında holü bitirdim. Kızlar tuvaletine bakacağım şimdi.
Yok yok ben oraları hallederim. Bir giyineyim.
Tamam, olur.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ya bir çekilsene Buket ya.
Ya
Ne?
Nasıl yani? Bunu nasıl söylemedin bana ya?
Ya yok çünkü bir şey.
Ya yalan konuşma Buket ya. Gördüm kızım. İnanmıyorum. Ay yedi çocuk bakışlarıyla nasıl yok Allah aşkına ya? İçeride biri mi ağlıyor?
Ben de duydum.
Biri var mı içeride? Duyuyor musun beni? İyi misin?
Fenalaşmış olmasın.
Bilmiyorum. Hey!
Güvenliği çağıralım.
Ay boş ver ya. Ses verseydi.
Ya kötü olduysa?
Ay biz mi uğraşacağız milletin travmalarıyla? Hadi Buket ya. Sen bir çocuğu anlat gel sen.
Doğru. Ya saçmayacağım.
Nasıl? Ben öğrenirsin bu arada. Ne? Çok sevdim.
Kürtaj konusunda bilgisi olan var mı? on haftadan sonra yapılmıyor. on haftayı geçtiysen yaptıramazsın. Çok korkuyordum. Hiç korktuğum gibi değilmiş. Güvenle iletişim kurabilirsiniz. Merhaba.
Kimsin?
Numaranızı bizden çıkmaz diye bir sohbet sitesinden aldım.
Kimsin? Ne istiyorsun?
Kürtaj için.
Ne saçmalıyorsun? Ne kürtajı?
on yedi yaşındayım. Ölmek istemiyorum. Ya siz yardım edeceksiniz ya da lütfen.
Beş bin. Yarın bu numaraya konum atarım.
Beş bin.
Burada üç bin bile yok.
Alo.
Esra,
Söyle sistacım.
benim iki bin liraya ihtiyacım var.
Ne oldu?
Seninki çıkamadı tuvaletten.
Ya
Koca adam oldu. Tövbe tövbe.
elleme ya.
Yemin ediyorum bir gram akıl yok bu çocukta.
Ya deme öyle şeyler benim oğluma.
Ne diyordu sana? Ünlü olunca seni magazin programlarına çıkaracak. Orada görünürsün ha.
<laughs> E ne güzel işte, ben de ünlü olurum. Canlı yayınla bağlanırım sana. Selo, Selo.
Yüzbaşım.
Ne yapıyor? Çekilsene. Ne yap? Gözlerini diktin, niye öyle bakıyorsun bana?
Karım değil misin? Bakarken izin mi alacağım? O izni ben yirmi beş sene önce aldım.
Aman iyi bak o zaman.
He.
Şu oğlanı yatır hadi.
He, gel. Of, gel bakalım oğlum efendim.
İnci, kızım daha iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim anne, iyiyim.
Heh.
Ee, ben biraz hava alayım diyorum, daha iyi olurum.
Hava, hava alayım diyor.
Ee, Tufan da gelsin seninle.
Tufan da gelsin.
Ee, yok baba, ben yalnız olsam sanki daha iyi.
E, gelsin canım, hem, hem zihni açılır hem. Heh.
Anne ben yalnız yürüyeyim mi?
Tamam tamam Selo. Tamam kızım hadi sen sokağın başına kadar git, hemen dön oradan ama. Öteye geçme tamam mı?
Uf be kızım ya. Hani filmlerde olur ya böyle değiş tokuşlarda mal hazır, para hazır falan. Espriyi açıklayınca da bir tuhaf oldu. Anlasan gülerdim.
İnci, bak sormayacaktım. Para için sormuyorum ama bir garipsin. Başın belada mı? Bir şey mi oldu? Kaygılanıyorum.
Halle halledeceğim.
Sorma diyorsun yani. Anladım. Tamam. Öyle diyorsan.
Sağ ol. Ama şimdi benim gitmem lazım.
Tamam. Ama aklım sende. Beni arayacaksın değil mi?
Arayacağım.
Tamam sister.
Gel.
Ben mi?
Evet, hadi.
Korkma. Bir şey olmayacak.
Sen daha önce hiç...
Yok.
O zaman nereden biliyorsun bir şey olmayacağını?
Bilmiyorum. Ama öyle inanmak istiyorum. Hem senin için hem kendim için.
Kızım hadi, senin keyfini mi bekleyeceğiz ya? Geliyorsan gel.
Yaptın mı çişini? Hey, çişini yaptın mı? Ha iyi. Al bunu. Üzerindekileri çıkarıyorsun, bunu giyiyorsun tamam mı içeride? Hadi. Al. Kızım hadi. Ne oldu? Utandın mı sen? Ama bunun için biraz geç kaldın küçük hanım. Ay her haltı yersiniz, buraya gelince utanırsınız. Hadi çabuk.
Ultrasonla bakalım kaç haftalıkmış.
Ha.
Daha sonra da bir damar yolu aç. Sakinleştirici ver. Baksana yaprak gibi titriyor.
İyi, tamam sonra soyunursun. Bırak onları şimdi. Geç böyle, buraya yatacaksın. Hadi kızım yat. Kızım hadi yat. Ay ağır. Ver elini. Heh. Sık şimdi yorumunu iyice, sık. Heh. İyi güzel tamam. Oh, seni rahatlatacak şimdi. Tamam burası.
Sıyır pantolonunu. Hadi sıyır. Sıyırsana. Heh. İçeride kaç kız var?
Biri daha var.
Lahmacunlarımı atma ha. Bunları daha sonra yiyeceğim. Şu pencereyi açsana, içerisi lahmacun koktu.
Ay evet. Oh.
Evet. Bakalım ne varmış. Oo. Sen gelmeseydin buraya. on dört haftalık olmuş. Şu hale bak. Merhaba.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı polis! Aç kapıyı polis! İçeride olduğunuzu biliyorum.
Çantayı getir çabuk!
Kapıda kaçmaya çalışmayın.
Evraklar, evraklar çabuk ol!
Kapıyı aç polis! Etrafınız sarıldı.
Elini çabuk tut! Çabuk ol! Çabuk ol, çabuk! Yangın merdiveni!
Etrafınız sarıldı. Hiçbir yere kaçamazsınız. Kırın şu kapıyı.
Dur dur dur! Sakın yapma!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.